Gel Emre gel. Girer mi be?
Ne yapıyorsunuz ya?
Girer mi be?
Geçmiş olsun kardeşim. Geçmiş olsun kardeşim.
Eyvallah Selçuk. Oh, atıp diyordunuz ha?
Yalnız komutan hepimizden hızlı çıktı ha.
Vallahi harbiden helal olsun ha.
Ne oldu ki komutanım?
Ne olacak Sabri? Sacit komutan tutmuş Gülseren ablamızın elinden kıymış nikah.
Ne? Ne?
Nasıl ya?
Ya.
Vallahi bravo. Helal olsun.
Herkes sen mi Sabri beklesin?
Ne alakası var şimdi Devrem onun?
Oo, damat da geldi.
Selamun aleyküm arkadaşlarım.
Aleykümselam birader.
Komutanım. Hoş bulduk. Kolay gelsin ya.
Süleyman'ım, var mı heyecan?
Vallahi komutanım ne yalan söyleyeyim insan heyecanlanıyormuş ya. Baya baya vakit geldi çattı sonunda ya. Şişt, bu ekip hafta sonu firesiz bekliyorum ona göre. Sürprizlerim var.
Hayırdır Süleyman, ne sürprizi?
Komutanım, bekarlığa veda partisi yapıyorum.
Böyle oynamalı falan değil mi Süleyman? Ellerde ziller ha?
Tabii tabii canım kardeşim oynuyoruz. Sonra Bahar yengen geliyor oraya bizim başımıza yıkıyor.
Delirdiniz mi siz? Lan tüh senin kalıbına. Ben de seni bir şey zannediyordum.
Komutanım öyle demeyin ya. Vallahi bizim evde aslan var aslan. Bahar beni ne yapar biliyor musunuz? Yalnız bir küçük sürprizim var ona göre.
Hmm.
<clears throat> Beyler selam.
Komutanım.
Selam.
Neymiş o sürpriz?
Hiç öyle işte maçtan sonra ne yaparız falan gibi şeyler.
Biz duyduk duyacağımızı Selim. Hiç boşuna kıvırmayın.
Biz de geleceğiz veda partisine.
Ya sizin ne işiniz var veda partisinde ya?
Vallahi biz anlamayız. Geleceğiz. Yoksa siz de zor gidersiniz.
Zor gidersiniz değil. Gidemezsiniz.
Hayda. Çattık ha.
Vallahi sen mi ben mi devre?
Düşündüm de ben vazgeçtim ya.
Hayırdır Sabri, neyden vazgeçtin?
Diyorum ki komutanım bekarlık sultanlıkmış gerçekten. Yani evlenmiyorum ben ya. Vallahi. Vallahi bak öyle olmaz yani.
Haklı.
Ne?
Ne?
Ee, şeyden... Aslı hak anlamında yani... E,
Komutanım, diyorum ki siz gerçekten gelmeyin. Hem biz de gönlümüzce eğleniriz değil mi? Yani rahat rahat.
Yandın Sabri.
Sabri, gel buraya.
Komutanım bakın.
Gel buraya.
Ben yanlış bir şey demedim gerçekten.
Gel buraya gel.
Vallahi billahi. Hayır, hayır ben bir şey yapmadım.
Gel buraya.
Komutanım bir durun ya. Vallahi billahi bir şey yapmadım.
Gel.
Hayır hayır. Hayır.